Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Şimdi kurlarla devam edelim bugüne. Dün ihmal ettik kurları, bugün detaylıca bir bakalım. Şimdi dolar endeksiyle başlayacağız öncelikle. Hatırlarsanız şurada uzun zamandır bahsettiğim bir yükseliş süreci ve bunun RSI'daki uyumsuzluğu mevcuttu. Burada gene takip ettiğimiz bir Fibonacci kanal çalışmamız vardı. Bunun destek bölgesi 100 seviyesindeydi. Bunun altında kapanışlar görüyoruz. Bu RSI uyumsuzluğu çalışmış durumda. Ancak aşağıda 99.41-99.16 bölgesi destek bölgemiz. Bunun da hemen üstünde şu kanal desteğimiz mevcut. Bu da bugün için takribi 99.50-99.60 aralığından geçiyor diyebiliriz. Ancak aşağıda 99.41-99.16 desteği kırılmadığı sürece bu uyumsuzluğun bir düzeltmesini yaptığımızı söyleyebiliyoruz. 99.16 altında kapanışlar görecek olursak da tekrar şu yatay banda döndüğümüzü konuşacağız ve dolar karşısında euro ve sterlinin de gittikçe güçleneceği bir süreci takip ediyor olacağız. Şimdi buradan euro dolara geçecek olursak, hatırlarsınız euro dolarda 1.0757 kırılmadığı sürece buradan dönüşlerin gelebileceğini, dolar endeksindeki uyumsuzluktan ötürü orada bir düşüşlerin başlayabileceğini konuşuyorduk. Burada da önemli gördüğümüz 1.0835-1.08 bölgesi vardı. Bunun da üstüne attık. Güzel bir şekilde bunu destek olarak da çalıştırıp şu an yükselişini görüyoruz. Bakın burada da gene nokta atışı 1.0951, 1.0933 direnç bölgesinden şu an bir hafif satışlar görüyoruz. Bugün içerisinde 1.0951 üstünde kapanışlar görecek miyiz? Bunu takip etmemiz gerekir. Aksi takdirde tekrar bu destek bölgelerine döneceğini, dolar endeksindeki de RSI'deki uyumsuzluğun düzeltmesinin geldiği ve tekrar orada yükselişlerin başladığını görebiliriz. Ancak tabii yani şunu takip edeceğiz. Aşağıda dolar endeksi 99.16 altında kapanışlar yapıyor mu? Bu önemli olacak. Bu takdirde euro dolar paritesinde de yükselişlerin devamını görebiliriz. Buradan sterlin dolara geçecek olursak, sterlin dolarda da 1.2971 bölgesinin önemli olduğunu söylemiştik. Bu bölge altında kapanışlar gelmediği sürece dolar endeksindeki uyumsuzluklardan ötürü dolar endeksine gelecek satışlar sonucunda buradan bir yükselişin başlayabileceğini hep konuşmuştuk. Burada da takip edeceğimiz bölge 1.30-33, 1.30 bölgesiydi. Bunun üstünde şu an hareketler görüyoruz. Fakat bu sefer sterlinin euroya kıyasla daha zayıf hareket ettiğini görüyoruz. Euro bir önceki direnç bölgesine kadar yükselişler gösterirken Sterlin dolarda bu hareketi henüz görmedik. Ancak burada da önemli gördüğümüz direnç bölgesi 1.31.82, 1.31.58 bölgesi olacak. Dolar endeksindeki düşüşler devam ettiği sürece bu yükselişleri sterlinde de takip ediyor olacağız. Şimdi buradan dolar Türk lirasına geçecek olursak. Dolar Türk lirasında hatırlarsanız uzun zamandır takip ettiğimiz şu yatay hareketimiz vardı. Bunun destek bölgesine yaklaştık ve şu an buradan alımları takip ediyoruz. Dolar endeksindeki düşüşlere rağmen bakın bu sefer yükselişler geliyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz 14.66-14.60 destek bölgemiz var. 4 Mayıs tarihine kadar bu bölgenin korunacağını düşünüyorum. 4 Mayıs tarihinde Fed'in faiz kararı ile birlikte yukarıda 15 direncimiz kırılıyor mu? Hatta şu uzun süredir bahsettiğim gene Fibonacci kanal direncimiz vardı. Bu 14 Mayıs tarihinde 15.08 seviyesinden geçiyor. Bu 15.08 seviyesi kırılacak mı? Bu çok önemli olacak. Eğer bunun üstünde hareketler görecek olursak yukarıda öncelikle 16.15, onun da üstünde 16.40 ve 16.80 dirençleri var. Hareketlerin bu seviyelere doğru güçlenip güçlenmediğini takip ediyor olacağız. Tabii şurada öncelikle bir yatay bandın hareketi var, hedefi olacaktır. 15 üstünde kapanışlar gördüğümüz takdirde 15.47'lere doğru yükselişlerin devamını göreceğiz. Ancak tabii her zaman kötü ihtimali de göz önünde bulunduruyoruz. Aşağıda 14.52, 14.46'nın destek bölgesi olduğunu, 14.46 altında da olası kapanışların gene bu yatay bandın yüksekliği kadar bir hareket getirebileceğini ve 14 lira kadar bir düşüş yaşanabileceğini de unutmamamız gerekiyor. Kısacası 4 Mayıs FED faiz kararını hala beklemeye devam ediyoruz bu yatay bantta. Şimdi buradan Euro Türk Lirası'na geçecek olursak, Euro Türk Lirası'nda da hatırlarsanız dolar endeksinde RSI uyumsuzluğuna rağmen yaşadığımız yükseliş sürecinde Euro dolara gelen satışlardan ötürü şu destek bölgemizi kırmıştık. Bu da 16.05 16.97 bölgesi. Daha sonra burada iki defa bu bölgeyi tekrar direnç olarak çalıştırdıktan sonra aşağıda 15.79-15.75 bölgesini destek olarak çalıştırmaya devam ettik. Ve nihayet dolar endeksindeki bu uyumsuzluk sonucu yaşanan satışlarla Euro doların değer kazanmasıyla biz de tekrar şu yatay banda doğru geri dönüşü takip ediyoruz. 16.05 üstünde kalıcılık sağlanırsa yukarıda şu geniş banda, bakın şuradaki konsolidasyon sürecine 16.43-16.23 aralığına tekrar geri dönüyoruz diyeceğiz.
Bunun da gene 4 Mayıs FED faiz kararları ile birlikte daha da güçleneceğini düşünüyorum. Hatta dolar endeksindeki satışların devam etmesi, Euro doların güçlenerek yükselişlerine devam etmesiyle Euro Türk lirasında daha güçlü alımlar görebiliriz. Ancak tabi burada önemli olan dolar endeksinin ne yönde hareket ettiği olacak. Mutlaka dolar endeksini takip ediyor olacağız önümüzdeki süreçte. Buradan sterlin Türk lirasına geçecek olursak, sterlin Türk lirasında hatırlarsanız gene şu destek bölgemiz vardı. Bunun altında kapanışlar görsek de çok kısa süreli ihlaller oldu ve dolayısıyla 19.11, 18.97 bölgesi destek olarak çalışmaya devam etti. Şu an gene burada bakın konsolidasyon alanının olduğu bölgeye tekrar geri dönüyoruz. 19.33, 19.19 bölgesi takip edeceğimiz bir bant olacak. 19.38 üstündeki hareketler de şu yatay bandın direnç bölgesine doğru hareketleri tetikleyecektir. Bu da 19.72, 19.67 bölgesi. Kısacası sterlin Türk lirasında da şu yatay hareketi takip etmeye devam ediyoruz. 4 Mayıs FED faiz kararları ile birlikte burada da yönümüzü belirleyeceğimizi düşünüyorum. Evet, kurlardan da bugünlük kısaca böyle olsun. Yükselişlerin başladığı bir süreç. 4 Mayıs tarihinde de asıl yönümüzü bulacağımızı düşünüyorum. Evet, şu an yatay bantta hareket ediyoruz ancak daha fazla artık dolar Türk lirasını özellikle tutamadıklarını görüyoruz. Dolar endeksindeki düşüşlere rağmen dolar Türk lirasının bu yükselişi oldukça önemli aslında. Dolayısıyla 4 Mayıs riski önümüzde güçlü bir şekilde durmaya devam ediyor. Evet, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.